Evet, selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin diyoruz ve bugünkü vlogumuzu da başlatıyoruz. Ee, bugün sizlere eşim e, dizili, tepside dizili köfte yapacak. Doğru mu söyledim hayatım?
Hı.
Aynen. Onu yapacak.
Sebzeli.
Aynen. Ondan önce de e, eşim hazırlıklarını yapsın. Biz tekrardan başlayacağız. Biz bir anneannemgilin oraya gittik geldik. Şimdi şöyle göstereceğim değerli takipçilerimiz size. Evimizi de ne zamandan beri görmüyorsunuz herhalde. Şöyle göstereyim. Şimdi biliyorsunuz değerli takipçilerimiz bizim şöyle yüksekten göstereyim de <laughs> sizin için çıkayım mahada mahat. E, biliyorsunuz bizim rengimiz lila. E, dün sizlere de sorduk. E, bu boyayı değiştireceğiz. Güzel bir çalışma olacak. Yine heyecanla bekleyeceğiniz birkaç değişikliğimiz daha var evimizde. Heyecanla bekleyin, güzel videolarımız gelmeye devam edecek. Ee, şu şekilde söyleyeyim, biz liladan e, vazgeçtik. Bir de bu kaliteli bir boya değildi zaten. E, biraz ucuz boyadı. Yağlı boya değil yani. Şöyle yakından gösterirsem e, bu toz boya gibi geçiyor artık. Bilenler bilir zaten. Silindiği zaman bu renk atıyor. Şimdi ben e, biz e, boya renginde kararımızı verdik. Boya nerede hayatım?
Nerede?
Heh, kilerdeymiş değerli takipçilerimiz. Şöyle size göstereyim. Ben boyamızı aldım. Ee, şöyle malzemelerini göstereyim zaten, boyama şeylerini falan. Ee, değerli takipçilerimiz biz e, şöyle şurada yazıyor mu söyleyeyim size. Şampanya rengine karar verdik. Şampanya rengini de bilenler bilir zaten. Bilmeyenler için şöyle e, erinmeden göstereyim. E, bu akşam veya işte dediğim gibi bu vlogdan sonra güzel bir boyama videosuyla karşınızda olacağız. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerimiz bu rengi boyayacağız. Yani rengimiz bu olacak. Şampanya rengi deniyor buna, biliyorsunuz zaten. Ee, bunun kararını aldık biz. Birkaç takipçimiz de yazmışlar. Ee, ben turkuaz dedim. Annemgil turkuazı istemediler. Ee, bunun rengine karar verdik hep beraber tekrardan. Yoksa ben turkuaz yaptıracaktım. <laughs>
Turkuaz değil de gri de güzel olurdu.
Gri de evet olabilirdi. Şu kapının rengi gibi de ol- olabilirdi. Dediğimiz gibi değerli takipçilerimiz boyama işlemimizi e, güzelce yapacağız. Hava yine bildiğiniz gibi. Bunlar yine bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi buralarda geziyorlar. Dediğim gibi anneannemle gittik geldik. Yani onların eve gittik geldik. Şöyle kapatayım da buraya girmesinler. Annem yine her zamanki gibi aşağıda. Şöyle onun yanına da bir yoklayalım.
Dört tane gazımız kaldı. Evet. Ya Allah, bismillah. Boyama işlemini yapacağız. Ha, annem komşudaymış. Şöyle bir değiş. Ha, annem biliyorsunuz değerli takipçilerimiz, annem boş durmayı seven bir insan değil. Gerçekten annem diye demiyorum bunu, sizler de görüyorsunuz. Ee, yani harbiden e, daha dün geldi, dün geldi evet, dün geldi rağmen ev hemen canlandı. Gördüğünüz gibi buraları tertemiz yaptı. Gördüğünüz gibi odunları tekrardan oraya geldi. Sabah biraz daha odun kestik. Şöyle onu da göstereyim. Buralarda düzenledik. Şu su muhabbetini çözmeye çalışıyoruz. Yorumlarınızı yapmışsınız. Evin etrafına taş dizin falan demişsiniz. <coughs> Gerçekten onları da e, her halükarda değerlendiriyoruz. Yapacağız inşallah da. Şöyle gösterelim bakın. Yine annem durmadı. Buradaki odunları falan kırdık. Buraya biraz daha kırdık. Şu büyük odunlar kaldı. Bunları da hızara yağ alacağım. E, ondan sonra inşallah bunları da keseceğim. Güzel bir düzen oldu. Annem düzeni seven birisi biliyorsunuz. E, evet, yavaş yavaş eve geçelim ve şu dizili e, tepside dizili köfteyi yapmaya başlayalım inşallah. Yemek videolarımızı da gerçekten çok seviyorsunuz. Allah razı olsun. Desteklerinizi her zaman esirgemiyorsunuz. Bunlar da bizi mutlu eden şeyler. Dediğimiz gibi videomuzu paylaşıp kanalımıza destek olursanız gerçekten de çok seviniriz. Evladımız olmadan inşallah elli bin aboneye görürüz Allah'ın izniyle. Bu arada kanalın birinci yılında doldurmak üzereyiz. Bununla ilgili de güzel bir video sizlerle paylaşacağım inşallah. Şöyle eve geçelim yavaş yavaş. Annem komşu da değerli takipçilerimiz. Sesi geliyor mu bilmiyorum, tam burada. Geliyor. Böyle. Onu da çekek bakalım. Nereden geliyor ana?
Ha bir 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 yoklar.
Biz de tepside köfte yapacak.
İyi yapın. Şenay yapsın işte.
He.
He he.
Tamam.
Ben size aşağı bırakayım da.
Ne işin var senin daha dolanıp duruyorsun?
Hatta abi ya dedim senden da bir tane iki tane ferik alayım diye dedim de.
He.
O da dedi ki benim hatta yoktu dedi. Onun var da diyor. Zaten Yeşim'de mi neden almış? İki tane mi ne? Bir sürü diyeyim ben de ne diyeceğim şöyle diyeyim böyle. Elli şerefeli.
E şimdi varsa şimdi bak.
Yeşim de değil, o yaptırmışmış. Yeşim de alıştıramamış bir şeyler dedi. Vallahi gideceğim tabii işim var dedi ben.
Ha, tamam anacığım.
Hadi görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Evet hayatım. Mutfak hallerinde Şenay.
<laughs> Bana süt de verir misin bana?
Süt. Hemen yardımcı olalım. Şöyle süt. Şöyle.
Annem buna biraz süt katıyor. Ben de o yüzden biraz daha süt.
Bu ne? Tarhana değil mi bu? Ha, tarhana.
Hı, tarhana.
Evet arkadaşlar, tarhanamızı da yapıyoruz. Yemeğimizin yanına tarhana çorbası.
Aynen.
Güzel gider.
Bunu biraz daha sıcak su koyacağım.
Tamam.
Önce şöyle bir açıyor annem. <laughs>
<laughs>
Üzerine de şey koyuyor işte sadece.
Evet.
E, ne diyordu? Nane koyuyor.
Şeyde e, tepside patates de var. E, biber, bir de kabak var.
Biber. Havuç da koyalım mı?
Koy, belki değişik bir şey olur.
Aynen.
Havuç da var değil mi bunda?
Hı hı.
E, güzel bir şeye benziyor.
Önce bu köfteyi yapacağız.
<clears throat> Aynen. Bu birazcık pişecek.
Birazcık şeyde fırında pişecek. Sonra tepsiye hepsini koyacağız.
Evet.
Üzerine sos yapacağız.
Bunun içinde bir şey var mıymış ekstradan hayatım?
Yo, normal köfte yapacağız işte. Galeta unu falan koyacağım.
Hı hı.
Karabiber işte, e, soğan, sarımsak.
Tamam.
Bir tane yumurta kıracağım.
Tamam hayatım.
Şimdi ben ılık su getireyim.
Tamam. O zaman biz bunları hazırlarken görüşürüz.
Aynen.
Evet değerli takipçilerimiz, şimdi köftemizi yapmaya başlıyoruz. Şu rende benim çocukluğumun rendesi ya. Şenay'a da sizlere başlatmadan önce söyledim. Vallahi billahi var ya. Ablamla abim hatırlar belki bunu. Kırmızı kırmızı. Şimdi neler çıktı bak. Modern.
Sarımsak olmaz değil mi?
<laughs>
<laughs>
Evet hayatım, iç harcında neler var?
İç harcında neler var? üç kaşık şey koydum. Galeta unu koydum.
Tamam.
Sarımsak, soğan, pul biber, karabiber, tuz, bir tane yumurta koyacağım.
Tamam. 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 Evet, bu kadar.
Bu kadar.
Şimdi bunları yapmaya başlayalım. Soğanımızı rendeleyelim. Evet değerli takipçilerimiz, ben bunları doğradım. Biber doğradık. Normalde kabak yokmuş <laughs> içinde. Olsun, ben kabağı çok seviyorum. Kabak da ekledik biz. Patates var, biber var, bir de havuç var. Bunları hazırladım ben eşim e, harcı kararken. Şöyle bunu kardık. Şimdi e, eşim hazırlıyor. Bize yetecek kadar yapıyoruz biz. E, tarifte biraz çoktu. Yeter. beş yüz gram kıyma da var herhalde. beş yüz gram dedi zaten.
Aynen.
Ben seviyorum böyle şeyler. Onun için yap dedim yapabildiğim kadar. Bu şekilde avuç içinde şekil verecek eşim. Böyle yapıp yapıp e,
Ee? <laughs>
evet, ha. İlk bunu fırına atacağız. Biraz pişecek.
İzmir köfte gibi.
Aynen. Sonra çıkaracağız.
Ayrı bir tepsiye dizip bunlarla birlikte etrafını da süsleyip e, dizili tepside dizili köfteyi yavaş yavaş yapmış olacağız.
Üstüne salçalı sos.
Belki yapan tar- değerli takipçilerimiz de vardır. E, şimdi eşim bunları tek tek böyle yapsın. Ondan sonra e, biraz pişireceğiz. Ondan sonra görüşürüz inşallah. Tekrardan hazırlarken de fırına atarken de sobada yapacağız değil mi?
Sobaya atarız.
Sobaya atalım. Çünkü sobada daha güzel tadı oluyor değerli takipçilerimiz, açık konuşmak gerekirse. Onun için sobada yapacağız inşallah. Şimdi bunları hazırlayalım. Ya Allah bismillah. Evet değerli takipçilerimiz, e, biz sekiz, dokuz, on tane yaptık. E, bu kalanını da tabii ki <laughs> atmayacağız. Bunu ekstradan tekrardan canımız çektiği zaman yine yapacağız. Şöyle bırakalım.
E, yenmiyor. Şimdi hepsini yapsak israf olacak.
Aynen biz tabii. E, şunu aynen.
Geldi gelen annem de bir şey yemiyor. <laughs>
Sonra çıktıktan sonra buna dizeceğiz biliyorsunuz hep beraber. Bunun üstüne bir sosu da var değil mi hayatım?
He, salçalı sos yapacağım.
Saçlara sos yapacağız. Fırınımızı yaktık. Şimdi eşim bunu fırına atacak. Bu birazcık pişecek. Bunun üstünü birazcık da yağlayacak şimdi.
Şunu kenara koyayım şöyle.
Aynen. Bu şekilde aynı yumurta sürer gibi değerli takipçi, üstüne sürüyoruz. Zaten ben görüntüsünü fotoğrafa korum. Çok güzel gözüküyor. Değil mi hayatım?
Hmm.
Yaptığımızı da korum. <clears throat> Evet. Şimdi bunlar fırına gitmeye hazır. Fırından çıktıktan sonra değerli takipçilerimiz tekrardan dizerken falan da gösteririz. Yerken de gösteririz inşallah. Evet, fırına gitti.
O şimdi kızarsın bakalım.
Aynen, kızardıktan sonra görüşürüz değerli takipçilerimiz. Şimdi e, o orada pişene kadar bunu eşim şimdi tuzladı. Güzel bir dizeceğiz şimdi. Çıkana kadar onun da dizilimini yapalım.
Bu ne? <laughs>
Havuç. <laughs> Şöyle karışık karışık dizilecek değerli takipçilerimiz. Üst üste de dizseniz fark etmez. E, sığdırabildiğiniz kadar sığdırın işte. Aynen öyle. Biz patatesi biraz çok seviyoruz. O yüzden <laughs> patatesi çok doğruyoruz açık konuşmak gerekirse.
Patates seviyor canım. Yiyor maşallah. Ortaya da şeyleri koyacağız.
Evet.
Niye bu kadar dengesiz kestim bunları?
Büyük küçük hızlı hızlı kestim hayat.
Nereye gidiyordum?
Hiçbir yere kaçmıyor.
<laughs>
Şimdi biz bunu dizelim. Dizdikten sonra da içine de e, şeyleri falan korkan, sosunu falan korkan da görüşürüz inşallah.
Kırmızı biber de olsaydı güzel durur.
Ne diyorsun anacığım sen?
Uğraş.
<laughs> Uğraşmayı bir seviyorum var ya.
Tavuklar çıkmasın diye uğraş.
Biz teller yaparken değerli takipçiler oralar kepçenin eştirdik ya, toprak fazla kalmadı. Biliyorsunuz yığdıydık, eski takipçilerimiz bilir. Tel örgüyü çektirdiğimiz zaman. Zamanla oturdu, tavuklar falan eşmeye başladı. Topraklar azaldı orada ama. Evet değerli takipçilerimiz, şöyle biraz pişirdik. Şimdi eşim bunları buraya dizecek. Gördüğünüz gibi gayet şekilli bir şey oluyor. Yani görünüş hoş. Aslında pek teferruatlı bir şey de değil. Açık konuşmak gerekirse hayatım.
İyi oldu. Şey,
Ama görüntü olarak güzel. Üstünde sosu. Ben soslu şeyleri de çok severim. Bu şekilde diziyorsunuz. İsmi de zaten diz, tepside dizili köfte. Dizili köfte de deniyor. Şöyle sığdırabildiğimiz kadar sığdıracağız. Evet. Çok güzel oldu.
sebzemiz çok oldu. <laughs>
Ben biz sebzeyi çok yaptık değerli takipçiler. Biz çok seviyoruz. Hani bu böyle şeylerin içinde patates türü olsun, şey olsun, ben çok seviyorum. Eşim de çok seviyor. Özellikle soslu patates falan.
Yağını da koyalım ya.
Aynen aynen. Oh mis. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerimiz. Vallahi güzel oldu. Şöyle şöyle kenara koyalım. Güzel gözüksün. Poz alalım. <laughs> Güzel oldu. Şimdi eşim sosunu da hazırlıyor.
Şöyle iki şey, şey e, salça koydum ben.
Evet.
Birazcık
Yağ.
yağ koyacağız.
Tuz.
Çok atmayayım, onlar da olacak ya.
Hmm. Salçada da şey var ya.
Aynen.
O da kekik herhalde. Kekik mi?
Hı hı. Bunu az atacağım. Bunu pek sevmiyorum.
Tamam.
<laughs>
Şöyle tekrardan göstereyim. Bakın. Çok güzel bir şey gözüküyor yani. on numara.
Hı.
Bu şekilde sosunu da yapıyorsunuz değerli takipçilerimiz. İnşallah deneyen olursa bize fotoğrafını atabilirler Instagram'da yani. Hmm.
Yeter mi? Bayağı büyük bizim şey.
Hmm. Evet hayatım. Şöyle.
Şöyle patateslerin üstüne kalınca gezdir bence onu.
Kalın mı?
Hı hı. Evet. Aynen. Evet değerli takipçilerimiz. Dizili köftemiz hazır. Şimdi sobaya gidiyoruz. Bunu sobada pişecek yavaş yavaş.
Tabii de sonra pişecek.
Şöyle. Annem de bunu çıkartmış.
Şimdi uğraşıyor bir.
Kilere <laughs> ya boş durmuyor ha, değerli takipçilerimiz. Ha, annemin boş durduğunu göremezsiniz. Biliyorsunuz zaten. Elim de yandı. <laughs> Bu şekilde burada yavaş yavaş pişecek. Haydi bismillah. Evet değerli takipçilerimiz. Allah mis gibi olmuş. Eline koluna sağlık hayatım. Şimdi soframıza geçiyoruz değerli takipçilerimiz. Tabağa koymayacağız. Biz bu şekilde yiyoruz.
Tabak götürdüm ama.
Tabağa mı götürdün?
Tabak götürdüm ama.
Yok hayatım, biz köylüyük.
<laughs> Ben iki çeşit yaptım.
Götür. <laughs> Boşuna kendini, kendini niye yoruyorsun?
Hangisi istiyorsanız.
Tabağın içinde ye. Değil mi anne?
He.
Götür. Bismillah. Koy ortaya gitsin hayatım. Heh. Şöyle. Evet değerli takipçilerimiz. Akşam yemeğimizi de hazırladık. Çorbamız da hazır. Tarhana çorbamız. O da iyi koktu ha nane nane hayatım.
Çıkmıyor.
<laughs> Çünkü sen yaptın.
<laughs>
Vallahi Allah şükürler olsun değerli takipçilerimiz. Dediğimiz gibi hani ee, olan var olmayan var. Allah herkesin hakkında hayırlısını vesile etsin.
Niye bozdun orayı?
Yani ortalık kötü. Ha, burayı bozdum pardon. Ne bileyim yani işte dediğim gibi Allah herkesin hakkında hayırlısını versin. Çorbalarımızı içeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Bugünkü vlogumuz da bu şekilde oldu. Tavsiye ediyoruz. Güzel. Kokusu da güzel. Biraz eşim sarımsaklı yapmış. Böyle hoş bir koku da geliyor. Sizleri seviyoruz. Desteklerinizi hiçbir zaman esirgemeyin. Güzel vloglarımız gelmeye devam edecek. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Selametle kalın. Hoşça kalın.